İyiyim, sen nasılsın Cemil?
İyiyim ben de. Ee, şey, benim biraz hafızamda sorun var da senin adın neydi acaba?
Benim adım Mehmet'ti.
Ee, memnun oldum Ahmet tekrardan.
Evet, ben de, ben de memnun oldum.
Ne kadar var dersin başlamasına? Girelim mi içeri yavaş?
Birazdan başlayacak, istersen girelim şimdi.
Tamam, hadi yavaş yavaş gidelim, yolda konuşuruz.
Tamam bakalım. Öğretmen bugün çok iyi, çok eğlenceli bir ders olacağını söyledi.
Hmm, ne olacakmış onu biliyor musun peki?
Daha onu söylemedi ama çok eğlenecekmişiz öyle dedi.
Dün ben yokken mi söylediler?
Evet.
Hmm, ben kaçırdım oraları. Dün geç kaldım zaten. Bugün geç kalmadım.
Hı hı. Evet, neyse. Bakalım öğretmen içeride mi?
Tamam, hadi girelim içeri.
Evet, daha girmemiş öğretmen. Oturalım bakalım buraya.
Oturalım. Şey, dün ben yokken hangi dersler işlendi? Neler oldu?
Dün iskeletlerin ve insanların yapılarını işledik. Çok eğlenceli bir dersti. Keşke gelseydin erkenden.
Hmm, bir uyuyakaldım dün biraz da. Böyle bir sıkıntı çıktı.
İstersen ben seni uyandırabilirim.
Ee, yok, teşekkür ederim. Alarmlarım var benim. Sadece dün çalışmadılar.
Peki, yine de aklında bulunsun bu teklifim.
Tamam, düşünürüm lazım olursa. Peki sen ne yapıyorsun? Gece uyumuyor musun yoksa?
Hayır, ben asla uyumuyorum.
Ee, nasıl geçiyor öyle gün? Geçiyor mu?
Çok güzel geçiyor.
Hmm, anladım. Neyse, birazdan öğretmenimiz gelir. Onu bekleyelim.
Evet, hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba öğretmenim.
Bu kapı niye açık öyle?
Ee, unutmuş olabiliriz. En son biz girdik sanırım.
Evet, siz çok unutuyorsunuz ama değil mi her şeyi?
Evet, öyle bir sorunum var.
Evet, bir dahakine daha dikkatli ol, tamam mı?
Tamamdır öğretmenim.
Tamam, şimdi bugünkü dersimizde çok eğlenceli bir konu işleyeceğiz. Hatta bu konuyu sınıfta değil, dışarıda işlemeyi düşünüyorum.
Oo, neymiş o? Oley.
Hı hı. Şimdi biz yaratıklar olarak dışarıda birçok eşya toplayabiliriz. Mesela bu eşyalardan biri kemiktir.
Hmm,
Gördüğünüz gibi kemikler dışarıda bulunan bir insanlardan oluşur. Mesela arkanda bulunan arkadaşlarından kemikler düşer. Bu arkadaşın tabloya bakıyor. Hmm.
çok ilgisini çekmiş olmalı.
Evet. Sonra bizim gibi canavarlardan da bu çürük etler düşer.
Hmm.
Bu çürük etleri de bu şekilde dışarıdan toplayabiliriz, bulabiliriz. Ve son olarak da örümcek gözleri.
Anladım.
Gördüğün gibi buradaki şey örümceğin bir gözüdür. Yani dışarıdan örümcek gözü de toplayabiliriz.
Galiba bizim sınıfımızda hiç örümcek yok.
Yani arkadaşlar, evet, bu sınıfta yok. Daha diğer sınıflarda var ama. Neyse, diyeceğim, bu dersimizi sınıfta işlemeyeceğiz. Şimdi sizi bir yere götüreceğim ve orada en çok eşyayı toplayan kazanacak. Hem eğlenceli hem de önemli.
Hem de öğretici.
Hı hı, evet. Neyse çocuklar, hadi şimdi herkes beni takip etsin. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu arkamda gördüğünüz mezarlıkta olacak.
Aa, çok güzel bir yer.
Evet, gördüğünüz gibi burada birbirinden çeşitli eşyalar bulunmakta. Ve burada bu hepimiz arasında olacak bir yarışmada, bir sınavda bana en çok eşya getireceğim, getiren kazanacak.
Hmm.
Herkes başlasın. Süreniz on dakika.
on dakika mı? on dakikada nasıl eşya toplayacağız ki biz?
Zaten küçük bir alan. Hepiniz, hepsiniz yeteri kadar eşya toplayabilirsiniz diye düşünüyorum. Hadi bakalım, herkes içeri.
Ay ne toplayacaktık ki biz, hemen unuttum. Bir sürü çiçek var, bunları toplayayım en iyisi. İnşallah doğru şey topluyorumdur. Hiç doğru şey gibi gelmiyor bana ama olsun.
Evet arkadaşlar, süremiz bitti. Şimdi herkes neler toplamış bunu bana gösterecek ve ona göre geçti mi geçmedi mi ben size söyleyeceğim.
Hmm, bu da ne uzun sıraymış.
Evet Şükrü, bakalım ne toplamışsın? Hmm, üç tane çürük et, iki tane kemik, bir tane de örümcek gözü.
Bu sırada hiç bitmez.
Gayet iyi Şükrü, tebrik ederim.
Ne?
altı tane eşya toplamışsın toplamda.
Örümcek gözü mü? Kemik mi? Ben de onlardan hiç yok ki.
Evet Şükrü, sen sınavı geçtin. Geçebilirsin bakalım.
Ay, kesin kaldım ben bu dersten.
Evet Mahmut, bakalım sen ne toplamışsın? beş kemik, iki örümcek gözü, bir de çürük et.
Ee, bunda da kemik örümcek gözü var.
Çok başarılı.
Bende bunların hiçbiri yok ki. Bende sadece çiçek var.
Gerçekten tebrik ederim seni. Harika bir toplayış, mükemmel yapmışsın. Geç bakalım yan tarafa. Evet Cemil, hoş geldin.
Hoş buldum öğretmenim. Nasılsınız?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok heyecanlı bir yarışmaydı.
Evet, eğlendiniz mi?
Evet, çok eğlendim.
Hı hı. İşte bu dersin olayı da bu. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz.
Hı hı, evet.
Evet, şimdi neler topladın göster bakalım.
Ee, şey, benim topladıklarım birazcık farklı diğer arkadaşlarımdan ama bence yine de başarılı bir yarışmaydı.
Nasıl yani farklı?
Şöyle vereyim size.
Aha.
Arkadaşlarına göre bayağı farklı diyebiliriz.
Ee, kaldım mı? Kaldım mı?
Şimdi mantıken ben size çürük et toplayın demedim arkadaşlar. O yüzden
Hı, evet, e, öyle bir şey demiştiniz. Hatırlamıyordum ama artık hatırlıyorum.
hmm, hemen de hatırlayasın geldi ha, öyle mi?
Evet, siz deyince hemen hatırladım.
Hmm. <laughs> Evet, neyse dediğim gibi çürük et, kemik veyahut da örümcek gözü toplamak zorundasınız diye bir şey demedim. Mezarlıktan eşya toplamanız gerekiyordu. Bu yüzden Cemil'in topladığı çiçekleri kabul ediyorum. Hepinizden farklı bir stratejisi olsa da yine de doğru bir şey yaptı. Tebrik ederim Cemil.
Yani geçtim değil mi?
Evet, geçtin. Bu topladığın çiçeklerle en fazla eşyayı sen toplamış oldun.
Oh be, içim rahatladı.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Tamam, hadi geç bakalım sen de arkadaşlarının yanına. Evet arkadaşlar, bu kapı yine açık. Daha sabah söyledim ama hepiniz devam ediyorsunuz aynı şeyleri yapmaya.
Bu sefer en son ben girmedim öğretmenim.
Bilmiyorum kimi girdi artık ama lütfen biraz daha dikkatli davranalım.
Peki öğretmenim.
Neyse. Umarım bugünkü dersimizden eğle- dersimizde eğlenmişsinizdir. Hem eğlenmiş hem de öğrenmişsinizdir. Evet, hepinizi tebrik ediyorum. İçinizde daha kalan, olan ol- kalan olmadı. Şimdilik bugünlük bu kadar. Yarın yine eğlenceli derslerle burada olacağız. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz öğretmenim.
Kanka nasıl geçti senin ders, sınav?
Çok güzeldi. Çok fazla eşya topladım ama birazcık farklıydı. Ben çiçek topladım.
Hmm, öğretmen kabul etti mi?
Evet etti. Sonuçta ben size mezarlıktan sadece bunları bunları toplayın demedim. Mezarlıktan eşya toplayın dedim dedi. O yüzden geçebilirsin dedi.
Aa çok iyi ya.
Seninki nasıldı?
Benim de geçtim ama çok da iyi değildi. Bir dahakine daha da iyi olacağım. Bütün kemikleri ben toplayacağım.
Neyse, önemli olan geçmek zaten.
Evet. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Tamam, yarın görüşürüz o zaman. Benim de babam birazdan gelir zaten.
Tamam görüşürüz Cemil.
Görüşürüz. Hoş geldin baba.
Hoş buldum, bitti mi okulun?
Bitti bitti.
İyi, güzel güzel, nasıldı?
Çok güzeldi. Evde anlatırım hepsini yine.
Tamam bakalım, hadi atla. Ee, neler yaptın bakalım?
Bugün okulda dersi geçmek için bir yarışma yaptık. Bu yarışmada öğretmenimiz bizi dışarıya çıkardı. Dışarıda bir yerde en çok eşya toplayanın kazandığı bir yarışma yaptık. Ama en çok eşya toplamayan da dersi geçti. Ben de e, yanlışlıkla öğretmenin dediklerini unutup zombi fa- eti falan filan toplamak yerine çiçek topladım. Ama yine de öğretmen kabul etti.
Ya yine mi unuttun ya? Var ya artık yeter yeter. Aferin geçmişin derslerine. Hadi bakalım şimdi yemek yiyelim. Oo, afiyet olsun.
Afiyet olsun, eline sağlık.
Teşekkür ederim. Şimdi sana söylemem gereken bir şey var.
Ne? Ne var?
Şimdi benim mesleğimden dolayı yarın taşınmamız gerekiyor.
Of ya, okulumu bırakacak mıyım yani?
Evet, biraz öyle olmak zorunda olacak. Ama gideceğin yerde de iyi arkadaşlar bulursun kendine. Tamam mı? Yarın o yüzden erkenden kalkacağız. Hemen yeni gideceğiz, yeni taşınacağımız yere gideceğiz, tamam mı?
Peki.
Yeni evimiz çok daha güzel olacak, bahçesi olacak.
Oo, çok iyi o zaman.
Evet, bu arada yeni arkadaşlarınla oynayabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım şimdi uyu. Güzelce yarın taşınacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım iyi uykular.
İyi geceler.